Merhaba arkadaşlar, Playorant kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Europa Universalis dördün beşinci bölümüyle karşı karşıyayız. Introdan sonra başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Europa Universalis dördün bıraktığımız yerden, yani beşinci bölümünden devam ediyoruz. Yeni bir bölüm, bakalım bölümde nelerle karşı karşıya olacağız. En son arkadaşlar bildiğimiz kadarıyla ve hatırladığımız kadarıyla Batılı devletlere karşı Sırbistan, Herzegovina devletine karşı güzel bir galibiyet elde etmiştik. Bugün de hedeflerimizden biri olan Memlük karşısında savaşa gireceğiz arkadaşlar. Şimdi başlayalım arkadaşlar. bin dört yüz yetmiş sekiz yılındayız arkadaşlar. Memlükleri çatışacağız. Ordumuzu yavaş yavaş şuraya kaydıralım. on sekiz K'lık ordumuz neredeymiş, daha yeni geliyor. Şimdi de ona top ekleyecektik. En son hatırladığımız kadarıyla dört K topumuzu ekleyelim. Ordu limitimize bakalım arkadaşlar. Bir tane gemi fazlamız varmış. Ee, onu ticaret gemisinden ee, bırakacağım arkadaşlar. Gemi liderimiz yok. Sıkıntı yok. Bunlar İstanbul ticareti Bunları İstanbul ticaretini korumaya bırakıyorum arkadaşlar. Bir dakika. Orada iki tane topçum oluşmuş. Tamam. Ee, hazır varken arkadaşlar oluşanları kapatalım, daha mantıklı. İstanbul'a gelin. on sekiz K'lık ordum da gelsin. Şimdi hemen vakit geçmeden bunlara karşı claim atalım. Tunus bizim elayımız değil mi? Aramızı iyileştirelim. Duruma göre Memlük Savaşı'na gelsin. En azından Morocco'yu birazcık burada yorsun. Ki biz Memlük karşısında iyi bir zafer elde edelim. Sonra dönüşte arkadaşlar bir bakalım. Bir şuraya bir Declare War Karakoyun'u heyecan geliyor. Bunları da spy atalım arkadaşlar. Dönüşte duruma göre onları da kapışabiliriz. Sen nereye gidiyorsun ya? Dur. Evet arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Umarım herhangi bir şekilde sağlıkla ilgili bir sıkıntınız yoktur. Bizden yana da bir sıkıntı yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, serimiz güzel bir şekilde devam ediyor. İnşallah arkadaşlar bölümümüz güzel bir şekilde devam ediyordur. Zaten beğeniyorsanız videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz. Sizlere bu konuda çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Ama bizim için destekleriniz önemli arkadaşlar. Biliyorsunuz kanalda hala çekilişli bir videomuz var. Ve e, belli bir limite ulaştıktan sonra bu çekilişi gerçekleştireceğiz. Sizden tek ricamız arkadaşlar, arkadaşlarınızı ulaştırıp hızlı bir şekilde e, kanalın büyümesine yardımcı olmanız. Eğer siz bu şekilde e, bize yardımcı olursanız arkadaşlar, biz de elimizden geldiğince erken bir şekilde bu çekilişi gerçekleştiririz.
Zaten çekilişin e, gerekli olan koşulları zaten çekiliş çektiğimiz videonun altındaki açıklama kısmında var. E, bu videonun altında da zaten e, linkini bıraktım. O kanala gidebilirsiniz sıkıntı yaşamadan. Umarım inşallah güzel bir şekilde sonuçlandırırız, nihayete erdiririz. Ne kadar yakın bizim için de sizin için de iyidir arkadaşlar. Şimdilik e, on tane daha asker yapabiliyorum. Olabilir, yapılabilir. Belki sekize ikilik, sekiz tane azap, iki tane tımarlı sipahi yapılabilir arkadaşlar. Bakacağız. Bu arada bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımızı takip edin. Şimdi ise oyunda arkadaşlar claim yapıyoruz. yirmi claim'imiz doldu. yirmi beş bekliyor. Ve bir de e, burada biliyoruz bazı manage yapmadığımız iki tane bölge var. En azından bunlar bittikten sonra bunlar yarısı dolsa bile dolmasa bile arkadaşlar savaş açacağım. Çünkü iyi bir zafer olabilir düşünürken aslında arkadaşlar gemilerimizle beraber bekletiyorum. Evet, e, bunun farkındayım ama Kıbrıs'ı savaş açıp hem bunların gelmesini sağlayıp arkadaşlar hem de Rodos'un gelmesini sağlayarak hem Rodos hem Kıbrıs hem de burada hani demiştik ya arkadaşlar size önceki bölümlerde Halep, Diyarbakır ve içeride güzel bir defans yapmayı. En azından iki bölgeyi alırız. İki bölgenin yanında Antakya, Halep ve Diyarbakır'ı almak da işimize yarayabilir. Bakalım arkadaşlar, Trabzon'a market kurmaya devam ediyorum. Ee, biliyorsunuz ki burada sizlere anlatmıştım. Trade bölgeleri de trade center'lar var. O bölgede trade center'lara market yaptığımızda e, görebiliyoruz ki ekonomi kısmında, gelirler kısmında gelirlerimiz artışa geçiyor. En azından arkadaşlar elimden geldiğince de size burada e, nasıl diyeyim, öğretici bir şekilde oyun anlatmayı istiyorum. Evlilik yaptık Kırım'la. Kırım ve Eflak orduları gelecek, bize yardım edecek. Evet, yirmi beş olmuş. Tamam, biz buraya atalım arkadaşlar ama ben e, Kıbrıs'ı daha çok istiyorum. Bunu da iptal edelim. Tunus'larımızı iyileştiriyoruz. Tunus şu an barış sürecinden çıkmış. Biz onlarla aramızı iyileştirdiğini gösteriyoruz. Artı bir yirmi dokuz geliyor her aylık. bir yirmi yediye düştü. Çünkü artık ilişkimiz daha da fazla arttıkça diğer aylarda daha da az katkısı oluyor arkadaşlar. Şimdi aslında Kıbrıs İyi olacaktır arkadaşlar. Benim otuz üç tane gemim var. Gemi limitimi artırabilecek bir durum yok ama İstanbul'a şunu yapmam ve aynı şekilde Edirne'ye şunları yapmam birazcık hem manpower hem de sailor denen, yani Leventlerimizin yeni sayısını artırmak daha mantıklı olur. Olsun. iki yıldızlı bir beş bir. Siege olması iyi olurdu ama evet, bunda da bir siege yokmuş. İyi olurdu ama sıkıntı. Şimdi biliyorum ki arkadaşlar, evet dedik, yani bunları dolduktan sonra bunlar yere dolmadan savaş açacağım dedim. Ama önümüzde arkadaşlar Kıbrıs gibi bir e, açıkçası söylemesi gerekirken bir durum varken hani bekletmem açıkçası arkadaşlar. elli puan da buraya verelim çünkü gemilerle savaşacağız arkadaşlar. İnşallah. Yani bunları burada bekleteceğim arkadaşlar. Yok, bunları hemen önce Kıbrıs'a dalacağız. Şöyle yapalım arkadaşlar. Yani biz demiştik ya sekize ikilik bir ordu hazırlayalım. sekiz, iki tane Timali Spy, on, on tane basabiliyoruz. Çok güzel. on tane basalım. Bu Kıbrıs'ı kuşatsın arkadaşlar. Belki ona da bir tane general isteriz. Seyirci gelirse o generali ee, buraya verebiliriz. Buradaki general de zaten burayı kuşatmaya yetecektir. Evet, buradan on beş K'da orada bize yardıma gelecek. Ne gelmiş? Mission complete gelmiş. Bize ne veriyor? Bu bölgelere permanent claim veriyor. Ne yapmışız? Askeri limiti yüzde seksen beşine ulaşmışız. Çok güzel. Bu görevi de e, yapmışız. Ve manpower recovery rate ve cavalry cost çok güzel. Aslında şunları yapmadan önce bunu elde etseydim daha ucuza üretebilirdim ama olsun. Hepsini içeri istiyorum arkadaşlar. İçeri gelin. Bir dakika, burada otuz üç gemi on dört tane taşıyabiliyor. Gayet güzel. elli dörde ulaşmışız. Evet, burada bir tane daha complete yaptık. Çünkü yüzde yüzüne ulaştık. Bana ne verecek? Local construction. Çok güzel. Teknoloji cost'tan birazcık feragat edelim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. İki tane daha gelsin. Ee, bunun evet yirmi olduğunu yapabileceğiz. Bu daha mantıklı. Evet, claim'imiz geldi. Kıbrıs'a claim hakkı iddia ediyorum. Memlük ve Denied garanti geliyor. Çok güzel. Evet arkadaşlar, savaşa giriyoruz. Bölümümüzün ilk savaşını yapıyoruz arkadaşlar. Hayırlısıysa, hayırlısıysa, hayırlı, hayırlı bir şekilde bölümümüzün ilk savaşını inşallah gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Evet. Ve savaşı açtık arkadaşlar. Hemen gemilerimizi buraya gidelim. Halep'e saldıralım. Ve Memlük savaşları başlasın arkadaşlar.
Antakya'yı kuşattık. Evet. Bu ordunun daha fazla ilerleyemeyecek. Çünkü Halep'te kale var arkadaşlar. Burada ne gelmiş? Defansif faydaya yüz onda ilerideyim. Evet. Manevrayı artırmak güzel olur. Burada güzel. Kazandık. Ee, pardon unuttum arkadaşlar. Evet. General verecektim buna. Ama unuttuk. Yani bir daha geri çekip bir daha saldırmak lazım. Ama olsun, sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar A dokuz birim isyan çıktı. Biz önce şu gemileri keselim. Tekrardan buraya geri dönelim. Bunların şeyler buradaymış. Hemen gemilerimiz bize katılsın. Corruption geldi. Sıkıntı ama corruption gelirse biz de war tax'ımızı açarız. Corruption çok fazla geldi. Hemen orduya katılsınlar. Gelenler kırk iki K'lık ordumuz. Evet. Geldi. Hemen biz de onları yenelim. Gemimiz geri dönüyor. Geri dönüşte de bunları yenecektir. Çok güzel. Antakya'ya geri çekelim. Bu süre zarfında burası da kuşatılmış. Hemen siz Urfa'ya dönün. Bir dakika, sen Urfa'ya dönme. Karaman'a ilerle. Evet, gemi çalmışız arkadaşlar karşı taraftan. Bu bizim için gayet güzel bir sonuç. Bu arada direkt onları yenmeye götüreceğim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde kuşatmaya devam ediyoruz. Evet. Sondan bastıkları Eflan bir K'lık ordusu geldi. A dokuz K'lık ordu geldi. Çok güzel. Bunları gemiye bindireceğim arkadaşlar. Bunlar hızlı bir şekilde hemen Rodos adasına gidecekler. Bu arada bir bölgede Müslüman çalışmamız başarılı bir şekilde tamamlanmış. Ee, Tunus, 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 Tunus. Sen savaşta mısın kardeşim? Değilsin ve savaşa da gelmiyor. Kötü. Elaylık mı bozmuş bu bizle? Yok. Aslında gelmesi lazımdı. Şimdi çok güzel. Hemen gemilerimizi Rodos adasına çıkartalım. Çok güzel. Errakka'ya gitsin ya da Mardin'e gitsin. Ya da Urfa'da kalsın arkadaşlar. Yok. Gelsin Errakka'ya. Transport diyorum. Hemen Rodos'u da kuşatalım.
Hemen bir bunlara gelelim arkadaşlar. Antakya bölgesine. Bunları orada yenmemiz çok güzel olacak. Evet, savaş gerçekleşiyor. Rodos'taki savaşı kazandık. Askeri çatışmayı şimdi. Of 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 of. Çok geldiler. Bize yardım etmeleri lazım. on dört K'mı Homs'a gönderiyorum. Güzel. Burayı da kuşatıyoruz arkadaşlar. Yani askeri olarak onlarda ileride olmamız bizim için gayet güzel oldu. En azından moralimiz de iyi. En azından moralimiz de iyi arkadaşlar. Burayı da kuşatmaya devam ediyoruz. Gemilerimizi de buraya kuşatıyoruz. Şimdi sağ taraftan deneyecekler. Denesinler. Yani askerlerime diyorum bana katılın, siz fetih görevlerinde işlem yapmayın ama onlar maalesef saldırmayı deniyorlar. Bu biraz riskli. Şu an defansta kalmayı tercih edeceğim arkadaşlar. Ya en azından şöyle bir şey de düşünülebilir. Hani bana Halep ve Diyarbakır'ı ver. Tamam, bunlar gelecek, farkındayım. Sırbistan'ın gelmesi bir şey ifade etmeyecek arkadaşlar. Bu savaş bittiği zaman da Sırbistan'a Sırbistan'a saldıracağız. Ee, Kıbrıs'tan claim'imi çekiyorum. Claim'imi memnun atıyorum. Daha hızlı bir şekilde kuşatmak için onları. Buraya bakmaya devam ediyorum. Çünkü evet, Selim. Güzel bir evlat geldi. Çok güzel. Şimdi hızlı bir şekilde buraya saldırıyorum. Evet. Çok güzel bir zafer elde ettik. Hem de kale düşürdük. Evet, büyük ihtimalle ordularını burada devirebilecek miyiz? Hızlı bir şekilde gitmemiz lazım ondan önce. Maalesef gidemedik. El Kara doğru gidelim. El Karak ve burası da El Rakka. He, Rakka burası arkadaşlar. yirmi sekiz K'lık ordumla buraya, yirmi bir K'lık ordumla da buraya. Diyeceğiz ki Memlük buraları bize veriyor musun? En azından şu üç bölgeyi vermiyor. Kendi bilir. Şimdi bundan bana katılmayın diyeceğim. Ordular gelene kadar en azından arkadaşlar. Evet, tıkladım, tekrardan kaldıracağım. Sadece buna katılsınlar. Diğerleri de buraları kuşatsınlar. Hemen Aljun'a gidelim. Burada hala zor. Evet, zor. Hala kuşatmıyor. Ama Kıbrıs'a şöyle bir şey diyebiliriz. Kıbrıs bana burayı Rodos, evet. Şu çok zor. Bu yetmeyecek arkadaşlar, bir dakika. Ben buradan bir general isteyeyim arkadaşlar. Çünkü maalesef ki yetmiyor. Çünkü çok zaman kaybı. Böyle bir deneyelim. yirmi iki K'lık ordumuz burada beklemeye devam ediyor. Bakalım. yüzde seksenlerde. Ha, admin puanımız gelmiş. Admin puanımız yedi. Ee, bize yakın olan yedi olan var mı adminde? Yok. Ve biz bunu Religious Unity'ye alalım arkadaşlar. Ha. Hemen gidelim. Bunları burada dövelim. Büyük ihtimalle buradan gelmişler. Bir tane stability düşüşünü kabul edeceğim. Arkadaşlar artık e, oyun videolarımızı e, yirmi dakika yapacağım. yirmi dakikaya geçmeyecek derecede olacak artık oyun videolarımız. Yani daha güzel, daha fazla izlenmesi için. Umarım e, bunları sakınca yoktur. Zaten daha fazla olmasını istiyorsanız zaten yorumları belirtmeniz bizim için yeterli arkadaşlar. Elmana ilerliyorum. Burada hala kuşatmada sıkıntı yaşıyoruz. Buraya puan da kullanamıyoruz. O zaman Kıbrıs'tan bu üç bölgeyi isteyeceğiz. Onlar da kabul etmiyorlar. Onlar da kabul etmiyorlar. Yapacağım bir şey de yok. Buraya kuşatalım. Kudüs'e ilerleyelim. Evet, bir tane yetenek puanı alabilirsin diyor. Agresif almıştık. Ben ee, bu bölgelerde savaştığım için düş, o, hani oradan etki almak istemiyorum. Hala yetmiş bir. Devam ediyor ama büyük bir kuşatma sürebilir arkadaşlar. Evet, bir tane generalimiz ne yazık ki yaralanmış. Production yapalım ve trade yapalım. Aslında Memlük'ü bayağı bir şekilde yorduk ama evet, burada kale olduğu için yapamıyoruz. Kaleye bir saldırı yapalım arkadaşlar.
Kalenin limiti de önemli. Abi bir dakika, bir dakika. Körfezi onların buradaymış. Biz gemilerle kuşatmıyormuşuz onları. Pardon arkadaşlar. Normalde burada olduğunu biliyorum ama güzel. Kahire'ye doğru ilerleyelim. Yani kabul etmeleri lazım. Memlük de etmiyor en azından. E, o zaman Kahire'ye ilerleyeceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Rodos'ta bir nihai zaferde almak istiyorum. Buradan buraya devam edelim. Ee, Kahire'ye elli puan harcamak istemiyorum ya. Polis düştü arkadaşlar. yirmi iki K ordusu var. Şamar'da düşüyor. Evet arkadaşlar, şu andaki yirmi dakikalık süremize geldik. Ee, iki part halinde yapalım bu Memlük Savaşı'nı sizlerle beraber. Diğer partta tekrardan Memlük Savaşı'na devam edeceğiz. Rodos'u kuşatmasını bitireceğiz arkadaşlar. Ondan sonra ise arkadaşlar Kıbrıs, Rodos ve buradaki en azından Memlük tehlikesini atlatabilmek için şu üç tarafta üç, üç kaleyi Halep ve Diyarbakır kalelerini de Memlük'ten alıp Sırbistan'a dönüp artık e, Sırbistan'la beraber Herzegova'yı alamayacağız maalesef ama Sırbistan'ı alacağız. Yanında bir Memlük Savaşı da gerçekleştirebiliriz arkadaşlar. Pardon, hmm, Venedik Savaşı da gerçekleştirebiliriz arkadaşlar. En azından Akdeniz'de bir hakimiyet elde edip Akdeniz hakimiyetinden sonra Sırbistan hakimiyetinden aldıktan sonra Macaristan sınırlarına dayanıp güzel bir Memlük Savaşı, sonra duruma göre Gürcistan veya Karakoyunlu Savaşı'ndan sonra tabi Memlük yine olacak. Artık Ragusa'ya artık e, Macaristan'a doğru Kara Avrupa'sında at koşturmak için elimizden geleni yapacağız. Evet, savaşta Tunus gelmedi. Ama ordu gücümüzün gayet yerinde olduğunu düşünüyorum. İnşallah e, ilerleyen puanlardan sonra arkadaşlar, eğer bunları da yaparsak eminim ki e, daha da hızlı bir şekilde hem admin hem askeri olarak da iyi bir yere geleceğimizi düşünüyorum. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. E, yine elimden geldiğince videolarda savaş göstermeyi istiyorum. Bu videoda da Memlük Savaşlarına başladık. İnşallah e, hayırlısıyla bu savaşı da erderiz. Sizlere dediğim gibi arkadaşlar videonun ortasında e, video beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.